Atatürk din meselesinde asla kaçak güreşmedi, asla ikiyüzlülük yapmadı, asla kıvırmadı. Bak şunu yapmadı Atatürk. Benim kılıcımın arkası da kesiyor kardeşim. Ben tarihin önünde yedi düvele posta koymuş, hepsini dize getirmiş, çöp sepeti gibi kaldırmış atmışım bu topraklardan. Ben istediğimi yaparım, kimseye hesap mesap da vermeyeceğim. Hayır, böyle demedi. Atatürk dedi ki, ben şunları şunları yapıyorum ve bunlar benim dinimin talepleridir. Ben dinime aykırı bir şey yapmıyorum. Aykırı görenler bu dini tahrif edenlerdir, yozlaştıranlardır veya meseleyi iyi niyetli olsalar da anlamayanlardır. Oturun o zaman, gelin oturun konuşalım. Devrimleri ortada, icraatı ortada. Oturun birlikte şimdi biz konuşalım.
E, üç cilt kitap yazmışsınız sırf bunun için.
Hangi hangi icraatı İslam'ın neyine aykırı? Ha sen İslam derken Muaviye'nin anlattığı ideolojiyi anlıyorsan onun tümüne aykırı. Onun canına okumuş, Allah razı olsun. Ama eğer Kur'an'ın getirdiği dini İslam derken kastediyorsan Mustafa Kemal'in hiçbir icraatında bu dine aykırı hiçbir şey yoktur. Yüreğin tutuyorsa gel konuşalım. Şimdi bu kitap tabii bir özet kitap. Kurtuluş Savaşı'na Kur'an penceresinden bir bakış. Bu üç dört ciltlik.
Evet. İyi olmuş bir, bir cilde özetlemeniz çünkü evet.
Elbette efendim dört cildi kim okuyacak da ne yapacak? Bu özeti çıkardım ki halk okusun.
Evet.